Büyük hazırlıklar büyük olaylar içindir şeklinde bir başlık attım. Bunun en önemli sebebi arkadaşlar, şu an teknik olarak bazı şeyleri gözlemleyemesek de makro yapıda özellikle kriptolar adına çok önemli gelişmeler süre geliyor. Tabii ki ABD menşeli olarak ki yapılan son açıklamalara baktığımız zaman Çin tarafında da böyle şeylerin olabileceğini söylemem lazım. Video içeriğinde buna çok fazla değinmeyeceğim. Kısaca burada söylemek istiyorum. Geçmiş dönemlerde Çin tarafından çalınan bazı Bitcoin'lerin ABD tarafından, ABD hükümeti tarafından hatta çalındığını yayınlayan bir Çin raporu ortaya çıkmış vaziyette. Burada da aklımıza şu geldi tabii ki. Sizin elinizden giden ve sevmediğiniz ve yasaklamış olduğunuz bu Bitcoin'lerin peşine siz niye düşüyorsunuz ki kardeşim, değil mi? Diye bir soru geliyor akıllara. O zaman hemen akabinde de şunu söyleyebiliyoruz. Demek ki Çin tarafı da Bitcoin ile alakalı, hatta ABD'den genellikle yapmış oldukları gibi copy paste bazı uygulamalar yapıyor olabilir. Bu bağlamda da Çin tarafına dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onlar ABD ne yapıyorsa yapmak mecburiyetinde hissediyorlar kendisini. ABD'de kriptolarla alakalı bir çalışma varsa mutlaka onlar da yapıyordur diye düşünmekteyim. Evet, dediğim gibi önemli haberlerle sizlerin karşısındayız. Tabii ki teknik grafikler de sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Videomuzun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için hemen bu aşamada sizlerden birer beğeni bekliyoruz. Tabii ki videomuzu beğeniyorsanız bekliyoruz. Çaylar kahveler hazırsa ve arkanızı yaslandıysanız hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, tabii ki gündem ABD hükümet kapanması ve bu konuyla alakalı ABD Senatosu hükümet kapanmasını sona erdirmek için bir yasa tasarısını kabul etmiş vaziyette ve hatta Temsilciler Meclisi'ne doğru yola çıktı. O tarafta da bunun memnuniyetle karşılanma ihtimallerinden bahsediliyor ve Trump'ın yapmış olduğu son açıklamalara baktığımız zaman da evet, bu yasa tasarısını imzalamak üzere olacağını bizlere ifade etmiş durumda arkadaşlar. Yani hükümet kapanmasının bitmesine oldukça fazla yaklaşmış vaziyetteyiz. Bu önemli bir konu çünkü verilerden tutun birçok ekonomik olguya kadar bu hükümet kapanması bunları etkilemiş durumda arkadaşlar. O yüzden hükümet kapanmasının sona ermesi bizler için önemliydi. Perşembe günü biliyorsunuz ki ABD tüfe verileri açıklanacak. Tüfe verilerinin açıklanabilmesi için burada hükümet kapanmasının sona ermesi gerekmekte ve baktığımız zaman artık bu tüfeden önce sona erirse tüfe verilerinde net olarak karşımıza gelmesi ve dolayısıyla işin ucunun ABD Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine dokunacağını söyleyebiliriz. Baktığımız zaman faiz indirim beklentisi hala 25 bazlık Aralık ayı içerisinde gelecek diye bir durum var arkadaşlar. %57'ye 42'lik bir oy oranı şu an var. Bu çok daha yüksekti biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda. Fakat Powell'ın yapmış olduğu son açıklamalarla Aralık ayı içerisinde biz faiz indireceğimiz kesin değil gibi bazı söylemler olmasından dolayı bunlar işte 57'lere kadar düştü. Fakat Perşembe günü gelecek enflasyon verisi beklentiler dahilinde ve hatta altında gelirse Powell'ın tabii ki yapabilecek bir şey olmayacağını düşünmekteyim. Ve dolayısıyla tabii ki diğer verilerle mukayese ettiğimiz zaman o taraflarda da pozitiflikler var. Burada bir faiz indirimine gidilme ihtimali söz konusu olacak. Böyle olduktan sonra da tabii ki piyasalarda bir rahatlama ihtimalinden bizler bahsedebileceğiz. Konuyla alakalı bir tweet atmıştım. X platformundan beni takip etmiyorsanız buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. İkinci en önemli konumuz kripto ETF'lerine staking gelmek üzere. ABD Hazine Bakanı'nın direkt yapmış olduğu açıklamalara baktığımızda evet, buraya doğru bir gidişat var. Hatta bununla ilgili bir kılavuz yayınlanmış vaziyette ve kripto paraların ve ETF'lerinin vergi statülerini kaybetmeden dijital varlıkları stake etmelerini olanak tanıyan bir kılavuzdu bu ve hızlı bir şekilde yürürlüğe girmesi amaçlanmış vaziyette. Buradaki staking mekanizmalarının daha hızlı çalışması ve yürürlüğe girmesi bizlere kurumsal girişlerin, yani kriptoya ETF'ler vasıtasıyla kurumsal girişlerin daha da fazla olabilitesini gösteren en önemli unsurlardan bir tanesi. Bu konuyla alakalı oldukça fazla aslında konuşmalar yapmış idik arkadaşlar ve sonunda buraya doğru gelmiş durumdayız. Bu staking aslında önümüzdeki kripto ETF'lerin artmasıyla beraber daha da fazla bir likiditeyi buraya çekmeye yarayacak unsurlardan bir tanesi olacak. Şimdi Ethereum'dan, Solana'dan, Bitcoin'den vesaire bahsediyoruz fakat ilerleyen aşamalarda staking özelliği olan birçok kriptonun ETF'inin çıkmasıyla beraber aslında dediğim gibi kriptoya birden fazla kapının açılması gündeme gelmiş olacak. Dolayısıyla burada aç kurtlar gibi kripto ETF'lerinin beklendiğini de bir dipnot olarak söylemiş olalım. Yine ABD Senatosu'ndan, senatörlerinden gelen bir haber. İki tane senatör kriptonun SEC'den CFTC'ye denetim geçişini isteyen bir yasa tasarısı sunduğunu gözlemlemekteyiz. Bu durum Bitcoin, Ethereum ve bazı katman 1 ve katman 2'ler için dijital emtia statüsünü açıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere CFTC eğer buna bakıyorsa evet biz bunlara emtia diyebiliriz yorumunu yapabiliyoruz ve aslında şuna da bir nokta koymuş olacaklar. Bu yasa tabii ki yürürlüğe girerse SEC'den CFTC'den oluşan bir kavga vardı. Yani SEC mi bakacak bunlara, CFTC mi bakacak? Burada hala fluluk vardı. Böyle bir yasanın geçmesi durumunda CFTC'nin elinin güçleneceği ve kriptoların da artık emtia statüsüyle birlikte çok daha ferah bir ortama kavuşacağını söyleyebiliriz ve bu durumda da dediğim gibi taşlar yavaş yavaş yerine oturmaya başlayacak. Şimdi bahsedeceğim haberle alakalı aslında bilinen gerçekler vardı. Fakat adam öyle şeyler söyledi ki biraz daha ufkumuz açıldı. Kimden bahsediyoruz?
Eski Meta çalışanı. Burada bizlere yapmış olduğu açıklamalarla birlikte Meta'nın aslında önceki dönemlerde Bitcoin'i bir ödeme altyapısı olarak kullanmak istediğini, Meta diyorum ama siz Facebook olarak düşünün arkadaşlar. Yani Facebook'un Bitcoin'i bir ödeme altyapısı olarak kullanmak istediğini zamanında, fakat ABD ve Beyaz Saray'ın bunun önüne geçtiğini, sonrasında Libra diye bir sistem oluşturmaya başladıklarını ki bu konuyla alakalı da çok konuştuk. Yine Libra'nın önüne de Beyaz Saray'ın geçtiğini ve burada iki tarafa da kriptonun kapısının kapatıldığını söylüyor. Kendileri yani Facebook gibi, Meta gibi bir şirketin, milyarlarca dolarlık büyüklüğe sahip bir şirketin Bitcoin gibi, ki o zaman bu kadar fazla kurumsal ve devletler bazlı olarak bir kabul de yoktu. Altyapı olarak bu sistemin kullanılma düşüncesi bundan sonraki şirketlerin neler yapabileceğiyle ilgili bizlere bazı ışıklar tutuyor ki bu konuyla alakalı da Bitcoin'in küresel ödemelerde hakimiyet kurabileceğini kendi ağzıyla söylemiş vaziyette ki kendi kurmuş oldukları şirkette de şu an Bitcoin'in uygulama mağazasının oluşturulması ile ilgili bazı çalışmalarının olduğunu da ifade etmiş vaziyette. Şimdi QT, QT diye birçok video hazırladık. Yani Federal Rezerv'in bilanço daraltmasının bitişi ve akabinde bilanço daraltmasından bilanço genişlemesine geçişi. İşte bunun olması oldukça fazla yakın olabilir arkadaşlar. Zira baktığımızda hazine genel hesabı 2021'den bu yana ilk kez 900 milyar doları aşmış vaziyette. Burada bir baskılanmadan bahsedebiliriz özet olarak arkadaşlar. Bu tarafa bir baskılanma süreci olmasından dolayı Fed'in piyasaları istikrara kavuşturabilmesi için bilançoları bir şekilde tekrardan artışa geçirmek mecburiyetinde olduğunu söyleyebiliriz. Hani şunu diyen arkadaşlarımız vardı. Tamam, QT'nin biteceğini açıkladı Aralık başı itibariyle Federal Rezerv. Fakat QE'ye geçiş için ellerinde bir sebep yok. İşte bu sebeplerden bir tanesi burada bahsetmiş olduğumuz baskı durumu olabilir ve önümüzdeki süreçlerde bunu çok daha net bir şekilde göreceğiz. Zaten QE'ye geçiş boğa alarmı olarak bizlerin karşısına da çıkacaktır arkadaşlar. İzlemeye hep beraber devam edelim. Son olarak Tom Lee'nin yapmış olduğu bir açıklama var. Piyasa üzerinde etkisi olan adamlardan bir tanesi bildiğiniz üzere faiz döngüsü ve likidite değişimiyle birlikte riskli varlıklara talebin artacağından bahsetmiş vaziyette. Özellikle işte bu Federal Rezerv'in artık faizleri daha fazla indirmeye başlaması, QT bitişinin açıklanması, QE'nin gelecek olması gibi konuları hep beraber ortaya koyduktan sonra biz riskli varlıklara daha fazla talebin olabileceğinden bahsedebiliriz diye bir yorum yapmış. Aslında böyle etkili kişilerin yorumlarıyla bizlerin yorumlarının paralel olması önemli yorumunu yapabiliriz. Şimdi benim için en önemli kıssas grafiklerden bir tanesi de bildiğiniz gibi arkadaşlar Tether dominasyon grafiği ve buna baktığımızda hangi aşamada olduğumuzu daha iyi anlayabiliyoruz ve Tether dominasyonu düşen trendi haftalıkta kırmış olduğunu söylemiştim. Şu an 5.30 seviyelerindeyiz.
Burada bir direnç bölgemiz var. Şu seviyeler, yani 5.50 seviyeleri bir direnç. Umalım ki buradan sekip tekrardan aşağı doğru hareket edebilsin. Yani kısa vadeli olarak görüntünün hala negatife yakın olduğunu gözlemliyoruz. Hatta direkt negatif diyebiliriz. Hatta buranın kırılması gerçekleşirse önünde bir majör yer var. 6.5 seviyeleri. Buradan bir sarkma olabilir. İki tane ipimiz olacak. Ama bir trend değişimi olduğunu burada söylememiz lazım. Kısa vadeli olarak Tether sazı eline almış vaziyette. Biz burada tekrar bir düşen trend oluşumu gözlemlersek özellikle burada hareketli ortalamaların altında kalmak. Mesela 200 haftalık hareketli ortalamanın altı, yani 5 seviyelerin altına tekrardan Tether sarkar ve haftalık olarak buralarda kalırsa evet, biz trend değişimine tekrardan girdik yorumunu yapabileceğiz ve daha pozitif konuşmaya başlayabileceğiz. Yani birçok olumlu şeylerden bahsettik fakat arkadaşlar kısa vadeli baktığınızda teknik tarafta negatiflikler olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu da düşen trendin devam etme potansiyelinin olabileceğini bizlere gösteriyor. Şimdi teknik olarak Bitcoin'i ve diğerlerini inceleyelim. Bitcoin tarafına döndüğünüzde aslında bir ivme yakalamıştık birkaç gündür fakat burada da bir düşen trend yapısı var. Tether'in o haftalık yükselişiyle birlikte. Nereden bahsediyorum? 7 Kasım'dan itibaren şu süregelen düşen trendin direnç bölgesine biraz yaklaşmıştık. 108 bin dolar seviyelerinden tekrardan red yedi Bitcoin ve aşağı doğru yaktı. Şu an bu seviyelerde bir destek var. 103 bin, 104 bin dolar bantlarında. Tekrar bunun altına sarkarsak 99-100 bin dolar seviyelerindeki majör desteğe tekrar bakacağız arkadaşlar. Burada MACD ve RSI'yi birazcık incelemek istiyorum. MACD'ye baktığınızda evet, histogram mumları kırmızı yakıyor ve göstergelerimiz hala aşağıyı gösteriyor diyebiliriz ama diplere yaklaşmış. RSI tarafına baktığınızda günlükte benzer şekilde aşağı doğru yaklaşmış olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir şekilde uyumsuzluk günlük tarafında şu an gözükmemekle beraber haftalıkta tabii ki daha farklı senaryolar var. Onu Tether'in gidişatına bağlı olarak daha fazla değerlendirebileceğimizi söylemek isterim. Ethereum tarafına döndüğümüzde de benzer bir görüntüyle karşı karşıyayız. Bakın buradan gelen düşen trend yapısı bir şekilde yukarıya doğru kırılamamış vaziyette ve şu an destek olarak tutunabileceği birinci bölge 3500, sonrasında aşağıda bulunan 3200 dolar bantları olacak arkadaşlar. Buraları tekraren takip etmeye devam edeceğiz. MACD ve RSI benzer şekilde Bitcoin'de ne söylediysek Ethereum'da da onları bizlere gösteriyor vaziyette arkadaşlar. Kriptolar özelinde kısa vadeli olarak bu durumu değiştirebilecek bir perşembe günü gelecek enflasyon verisi, tabii ki sonra akabinde Powell açıklamaları, faiz neticeleri buradaki grafiklere kısa vadeli olarak yeniden şekillendirecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur diyorum ve sizler de öyle düşünüyorsanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekleriz. Ve elbette unutmayalım, burada anlatılanlar herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir.
Herkes kendi işlemlerinde kendi risk durumuna bağlı olarak beklentiler içerisine girmelidir diyelim. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.